T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Veysel Ayhan'ın yazdığı Fransızca kursunda Türkçe'yi kurtarmak başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Ülkeden ayrıldığı günün akşamı telefonuna Fransızca uygulama indirip dil öğrenmeye başlayan ve şimdi en az Leon kadar Fransızca konuşan sevgili Celil Sağır'a. Kader sürprizlerle dolu. İnsanın önüne ne çıkacağı kesinlikle belli değil. Bakalım daha neler göreceğiz. kırk yıl düşünsem bir gün Fransızca öğrenmek için gece gündüz kursa gideceğim aklıma gelmezdi, oldu. Uzun süre pasif direniş göstersem de nihayet madem ki sana ve ailene bakıyoruz, bizim dilimizi öğreneceksin dediler. Haklılar. Fransızca zor bir dil. Her bir kelime için üç şey öğrenmeniz gerekiyor. Anlam, ses ve yazılış. Duyduğunuz kelimeyle ve gördüğünüz harfler aynı şey değil. Mesela almak fiili, Prendre. Ben bunu normal olarak gördüğüm gibi her harfini çatlatarak okuyorum. Ne yazıyorsa o. Ama onlar bu kelimeye pon gibi bir şey diyorlar ki henüz çözemedim. Bir de ağaç kelimesi var ki bir gün söyleyebilmeyi ümit ediyorum. Arbre. Çıkan sesi henüz teşhis edemedim. Kedi gibi miyavlamak mı gerekiyor anlamadım. Abartmıyorum. Google Translate'ten deneyin. Yüksek sesle ağaç, arbre deyince neler olacağını henüz bilemiyorum. Hele şöhretli Şanzelize Caddesi'ni bir gün ezbere doğru yazmayı umut ediyorum. L'Avenue des Champs-Élysées, avenüsü tamam ama gerisi, bir şan sesi için niçin Champs yazarlar henüz anlamadım. Sona kalan harfler dona kalıyor, okunmuyor. Son iki harfi madem okumuyorsunuz, niye yazıyorsunuz? Cannes yazıyorlar, kan okuyorlar. Nes direkt çöpe. Harflerin adı var, kendi yok. Okunmayan harflerin sarı yeleği de yok ki isyan etsin. İngilizce'de want diyorsunuz, Fransızca'da bunu öğrenmek yetmiyor. Hangi şahıs kullanırsa ona göre bukalemun gibi değişiyor. Fiilden bahsedeceksen vouloir, ben yaparsam veux, o yaparsa veut, biz yaparsak voulons, siz yaparsanız voulez, onlar yaparsa voulent, geçmiş zamansa voulu, sesleri de farklılaşıyor. Tüm fiiller böyle. Dinleme sınavındaki sıfıra yakın puanımı fiil çekimlerinin tamamını ezberleyerek telafi edip güç bela kuru geçtim. Maskülen, feminen olayına hiç girmeyeyim. Fransız doğmadan zor. Özetle öğrenmesi bayağı güç bir dil ama musikisi için değer. Tam bir şiir dili. Açıkçası Fransızcaya maruz kalarak sürecin ciddi bir mağduru oldum. Önceki mağduriyetleri unutturdu. Bir de kurslarda kayıt olurken adımı Vietnam veya Hint ismiyle değişsem iyiymiş. Bizim isimler kolay. Onların isimlerini öğrenemeyince hoca onlara soru soramıyor. Dolayısıyla her ders defalarca ne olduğunu çözemediğim, sadece Fransızca olduğunu fark edebildiğim havadan gelen cümlelere maruz kalıyorum.
Fransızca'da dikkatimi çeken en önemli şey inceltme ve uzatma işaretleri. Accents diyorlar. Zaten yazımı zor bir dil. Bir de bu işaretleri doğru kullanmak zorundasınız. Mesela tercih kelimesi yazacaksınız. Prefer fiili, E'nin üstündeki çentiklerin ikisi de sağa bakıyor. Ben tercih ediyorum derken yönler değişiyor. Je préfère ikisi de içe. Biz derken yine değişiyor. Nous préférons. İkisi de sağa. Artık hayal edin. Bizim D ve K'yi doğru kullanamayan malum prof Fransa'da doğsaydı ilk mektep bitirebilir miydi bilmem. Neyse, D ve K üstünde fazla durmayayım. Bazı arkadaşlarımız üstüne alınır. Peki Fransızlar dillerinin orijinalitesini korumak için bu kadar hassasken biz niye Türkçe'yi kullanırken uzatmaları, inceltmeleri ve şapkaları ihmal ediyoruz? Türkçe'de bunlar kullanılmadığında ciddi mana değişiklikleri oluyor. Demin ihmal yazdım. Ağızdan çıkan ses bu mu? Değil. Ağzımdan eşya anlamındaki mal sesi çıkmadı. Hafif incelterek telaffuz ettim. Doğrusu şapkalı A ile ihmal diye yazmalıydım. Demin yazdığım mana kelimesini mana yazarsan ancak sesi karşılıyor. Zaman bildiren hala ile aile bağı bildiren hala bir mi? Gökten yağan karla kazanılan kar aynı mı? Tarihi iyi öğrenmeliyizle tarihi olay aynı mı? Sayı bildiren adetle gelenek ifade eden adet aynı mı? Bu kelimeyi böyle yazdığımda A harfinin uzadığını bir yabancı nasıl anlayacak? Bizde az sayıdaki kelimeye gereken uzatma ve inceltmelerden Fransızca'da her kelimede çifter çifter. Sonuç olarak Fransızcaya kızdıkça Türkçe'de azimli ve kararlı bir inceltme ve uzatma takipçisi oldum. Fransızca öğrenirken Türkçe'yi geliştirmek gibi bir garabet oldu ama olsun. Başta dedim, kader sürprizlerle dolu. İnsanın önüne ne çıkacağı kesinlikle belli değil. Bakalım daha neler göreceğiz. Son sürpriz akşam geldi. Kurslar koronavirüs yüzünden tatil. Resmi görüşüm, çok üzüldüm, diyor Veysel Ayhan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.